Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tarım ürünlerinin zekatı para ve ticaretin zekatı gibi değildir. Belli farklılıklar var. Bir kere tarım ürünlerinde mahsul kaldırılırken zekat verilir. Mesela fasulye yetiştiren birisi fasulyeyi hasat ettiği zaman, ayçiçeği yetiştiren birisi onu hasat ettiği zaman verir. Bu önemli. İkinci fark, bir üründen 650 kilo kendi başına yetişmediği sürece zekat gündeme gelmez. Mesela 100 kilo fasulye, 200 kilo fasulye veya 500 kilo karpuz, bunlar zekat mahsulü olmaz. Karpuz mu yetiştiriyor? 650 kilodan fazla yetiştirmesi lazım. İkinci bir ürünle mesela 300 kilo karpuzla 600 kilo kavunu birleştirip zekat verilmiyor. Bir ürün cinsinden 650 kiloyu buldu mu zekat söz konusu olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.